Bence böyle şey durur.
Rüya Hanım, biz Scottish aldık.
Ama kafam bu sefer gözükmüyor. Çirkin gözüküyorsun. Biraz bu tarafa doğru. Yes, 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 yes. Arkada opak da gözüküyor.
Scottish. Merhabalar, Mario Veteriner Kliniğinden sorumlu hekim Rüya Deniz ben. Bugün size Scottish Fold kedilerin altında yatan dramdan bahsedeceğim. Aslında bu videomun çekiliş amacı tamamen e, bu yavruları sahiplenmeyi düşünüyorsanız ya da elinizde var olan kedinizi çiftleştirmeyi düşünüyorsanız e, bunun önüne geçmek için. Dilerim ki birkaç kişi de olsa e, vazgeçirebilirim sizi. Çünkü ben kliniğime gelen herkesi bu konuda çok ciddi anlamda uyarıp e, uzun uzun oturup açıklama yapıyorum. Amacım tamamen hayvan refahı. Onun dışında bir derdim olmadığını zaten beni tanıyanlar bilir. Bahsetmek istediğim ilk konu Scottish Fold'ların tatlılığı. Şimdi bu hayvanlar biliyorsunuz düşük kulak, kırık kulak olarak geçiyor ve biblo gibi koyduğumuz yerde duruyor. Sizce neden? Yavru bir kedi neden koyduğumuz yerde durur? Sebebi çok basit: ağrılar. Maalesef bu eklem ağrıları zamanla üremelere ve ondan sonra dışkılamada bile ağrıya sebep oluyor. Bazen üzülerek çok küçük yavrularda bile bunu direkt görebiliyoruz. İnanın bunun bir tedavisi yok. Evet, bir yavru sahiplendiyseniz en azından D vitaminleriyle belki birazcık destek olabilirsiniz ama uzun süreçte maalesef ki bu çocuklar her zaman ağrı yaşayacaklar. Gelelim çiftleştirmeye. Biliyorum onu çok seviyorsunuz. Yavrulasın, bir kere bu duyguyu yaşasın istiyorsunuz ama inanın ki hayvanların böyle duygusal tarafları yok. Onlar tamamen dürtüsel ve hormonlarıyla hareket ediyorlar ve inanın onun British'le bile çiftleşmesi demek yavruların birçoğunun e, Scottish, birçoğunun da Shorthair olması demek ve bu da ağrının e, genetik olarak aktarılması demek. E, bunu yapmayın. Gerçekten e, siz belki onun çocuklarını sevmek, yavru kedi sevmek istiyorsunuz ama bu hayatı zaten o seçmedi. E, ve bu ağrıları aktarmayı da o seçmiyor. Bu duygusal olarak ona bir tatmin ya da bir yaşanmışlık katmıyor. Ee, sizden ricam bu kedileri öncelikle sahiplenip onları üretenlere teşvik etmemeniz. Mama karşılığı dahi olsa bu kedileri birinden almamanız. Evinizde varsa onu bir yerden kurtardığınızı farz edelim. Onu lütfen çiftleştirmeyin. Ee, çünkü bu inanın bir kedi, bir erkek kedi uzun zincirde baktığımızda ortalama yedi yüz bin kedinin üremesine sebep oluyor. Bir dişi kedi yine aynı şekilde. O yüzden e, madem bilinçli insanlarız, bu videoyu izleyecek kadar da hayvanları sevdiğinizi farz edelim. E, bu suça ortak olmayın.
Ee, inanın bu hayvanlar belki haberlerden zaman zaman takip ediyorsunuzdur. Çok kötü koşullarda damızlık olarak görülerek üretiliyor. Ve size o fahiş fiyatlara satıldığında o kediyi doğuran annenin satıcı gözünde hiçbir değeri yok. dört beş kere e, çiftleştirilen hayvanlar ve biz klinikte e, kırık kulak, eklem rahatsızlığı bir yana bırakıyorum. Bu defalarca doğum yapan kedilerin rahimlerinde pyometra dediğimiz e, irinli bir enfeksiyon oluyor. Ve bu durumda bile inanın ki onları kısırlaştırmaya yanaşmıyorlar. E, zaten beni kişisel olarak pet shop sahipleri, özellikle canlı hayvan satanlar hiç sevmezler. Bunun sebebi de e, Scottish Fold getiren herkesi e, ya almaktan vazgeçiririm, ya üretmekten vazgeçiririm ya da bir pet shop bana hayvan getiriyorsa onu kısırlaştırmayı tercih ederim. E, bunu kendi hekim, yani veteriner hekimlik olarak kendime bir görev olarak e, benimsedim diyebilirim size. Evet çok tatlılar. Evet fotoğraflarda çok güzel çıkıyorlar. Evet eve uyum sağlıyorlar. Ama hayır, onlar iyi yaşamıyorlar. Onlar hayatları boyunca ağrı çekiyorlar. Ve biz evde vazoyu devirmeyen bir kedi olacak diye genetik olarak bunu torunlarına da aktarmak zorunda değiliz. Ee, hamile bir kedimiz olacak, yavrularını seveceğiz. İşte ailemizde isteyenler var, vereceğiz diye bunu onlara yaşatmak zorunda değiliz. Sizden ricam, eğer bir Scottish Fold'u bir yerden kurtardıysanız ve evinizde bakıyorsanız onu kısırlaştırın. Ee, çünkü şimdi bir şöyle şuralara fotoğraf koyayım. Ee, bana ya da arkadaşlarımın kliniğine gelen e, eklem üremeleri olan çok fazla hayvanla karşılaştım. İnanın bu hayvanlar hayatları boyunca attığı her adımda ızdırap çekiyorlar. Ee, o yüzden bir, bir yerden kurtardığınızı farz ediyorum bir Scottish Fold'u. Ee, kısırlaştırın. Lütfen kısırlaştırın. Onu üretmeyin. Ee, o yavrulamayı istemiyor. Böyle bir duygusu yok. Bir kez de olsa bunu yaşamayı da istemiyor. Hayatı boyunca acı çekmeyi tercih etmiyor. Ee, sanırım biraz moralleri bozdum. Ama bu konu benim e, vicdani olarak sorumluluğum, yüküm. E, dilerim ki aktarabilmişimdir. Keşke e, daha farklı konuşabilsek. Ama maalesef bu çocuklar böyle. Ama bir tekir alırsanız aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bir sarman alırsanız inanın ki çok güçlü, çok e, tedaviyi bile çok iyi kaldıran hayvanlar. Ama diğerleri konusunda maalesef böyle bir gerçeğimiz var. Ee, onun dışında sadece eklem üremeleri de değil, bu hayvanlar çok yüksek oranda kronik kalp ve kronik böbrek rahatsızlığı çekiyorlar. Yani ufacık bir mama, ufacık bir kum bile onlara zarar verebiliyor.
O yüzden nacizane önerim yıllık taramalarda kalp muayenesini, böbrek muayenesini atlamayın. Ee, teşekkür ediyorum. Umarım e, faydalı olabilmişimdir. Sorularınız olursa yine yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.